Yumurtanın faydaları hemen hemen herkes tarafından biliniyor. Kahvaltıların vazgeçilmezi bu lezzetli besin kaynağını düzenli olarak tüketmenin sağlığa olan etkileri oldukça fazla. Ancak günde iki tane yumurta tüketmenin etkileri ise sanıldığından çok daha başka ve fazla. Peki günde iki yumurta yemenin vücut üzerindeki etkisi nedir? İşte kahvaltı sofralarımızdan asla eksik etmememiz gereken vitamin deposu yumurtanın faydaları. A, C ve B vitamini komplekslerini barındıran yumurta vücudun yenilenmesine destek verir. Stres ve depresyona iyi gelen yumurtanın gün içerisinde tüketilmesi var olan sağlık sorunlarına çok iyi gelmektedir. dokuz özellikle faydası var iki yumurta yemenin. Bakalım bu dokuz faydası neler? Beyniniz kolin koruması altına girer. Beyin hücrelerinin sağlıklı iletişimini sağlayan fosfolipitler kolinden oluşmaktadır. Bu özel vitaminin beyin için en önemli yapıcı materyal olduğu klinik açıdan kanıtlandı. Günde iki yumurta yerseniz vücudunuz bu besinden yeteri kadar almış olacaktır. Kolin eksikliği hafızada zayıflamaya sebep olur. Lutein sayesinde görme yetiniz korunur. Yeni araştırmalara göre tavuk yumurtaları lutein bakımından zengindir. Bu madde net ve keskin görüşten sorumludur. Eksikliğinde göz dokusunda yakıcı değişikliklerle karşılaşılabilir ve görme yetisi geri alınamayacak şekilde bozulabilir. Bir başka faydası, D vitamini kalsiyum emilmesine yardımcı olur. Bir insana bir kaşık dolusu balık yağı içmek ve haşlanmış yumurta yemek arasında bir seçim sunulsa her insan ikincisini tercih eder. Hele ikisinin içindeki D vitamini oranının aynı olduğunu öğrendiklerinde. Dahası bilim insanları tavuklara özel besinler yedirerek yumurtalardaki D vitamini miktarını artırmayı başardı. D vitamini kalsiyumun daha kolay emilmesini, kemik ve dişlerinizin güçlenmesini sağlar. Bir başka faydası, B vitamini karaciğeri, deri ve saçları korur. Biotin, B on iki vitamini ve sindirilebilir proteinler saç ve deri sağlığına katkıda bulunur. Yumurtada bulunan fosfolipitler karaciğerdeki toksinlerin atılmasına yardımcı olur.
Günde iki adet yumurta tüketmenin bir başka faydası kalp ve damar hastalıkları riskini azaltır. Peki nasıl? Önceden düşünülenin aksine yeni araştırmalar yumurtadaki kolesterolün fosfatitlerle dengelendiğini ortaya çıkardı. Yani sağlığımıza zararlı değil, hatta vücudun kolesterol üretimini engeller. Bunun üzerine omega üç içerir ve trigliserit düzeyini düzenler. Bunun sonucunda da kalp ve damar hastalıkları riskini azaltır. Bir diğer faydasına geçiyoruz. Kilo vermenize yardımcı olur. Amerikalı bilim insanları düşük kalorili bir diyeti kahvaltıda yumurta tüketimiyle birleştirdiğimizde iki katı hızla kilo kaybettiğimiz kanısına vardı. Bu tarz bir kahvaltı sizi uzun süre tok tutar, günlük alınan besin miktarını da azaltır. Evet, günlük iki adet yumurtanın bakınız ne gibi önemli bir faydası daha var. Kanser riskini azaltır. Kolin aynı zamanda kanser riskini azaltır. Bir araştırma sonucuna göre günlük diyetlerde yumurta bulunan kadınların göğüs kanseri riski yüzde on sekiz oranında azalır. Bir diğer faydası, sağlıklı üremeye katkı sağlar. D vitamini aynı zamanda hormonların üretimini dengeler. B dokuz vitamininin başka bir adı var, folik asit. Bunun yardımıyla al yuvarlar ve fetüsün sinir yolu oluşturduğu unutulmamalı. Doğacak çocuğun engelli olma olasılığını düşürür. Bu yüzden B dokuz vitamini çocuk planlayan kadınların hamilelik döneminde çok önemli. Ve önemli bir faydası daha, yaşlanma sürecini yavaşlatır. Hollandalı bilim insanları tarafından yapılan araştırmalarda ortaya çıktı bu gerçek. otuz beş ile kırk yaş arasındaki kadınların yüzde seksen yedisinde yaş lekeleri kayboldu ve deri sıkılaştı. Erkeklerde ise göz çevresindeki kırışıklıklar belirgin şekilde yok oldu. Evet, sağlıklı bir beyinde yüksek miktarda kolin bulunması gerekir. Ancak çeşitli sebeplerle bu vitamin etkisi olan madde azalır. Bu da çeşitli hastalıklara yol açar. Yumurta bu kolin maddesi bakımından en zengin besinlerden bir tanesi. Günde iki tane yumurta yemenin beynin ihtiyacı olan bu kolin maddesini karşılayarak unutkanlık ve erken bunama gibi rahatsızlıkları önler.
Gözdeki sarı noktada azalan lutein maddesi net görme kaybına yol açar. Bu eksiklikle birlikte göz rahatsızlıkları da ortaya çıkar. Geri dönüşümü zor olan göz hastalıklarının önüne geçmek için uzmanlar havuç gibi besinlerin yanı sıra lutein maddesi bakımından zengin olan yumurta tüketimini istiyor. D vitamini eksikliği vücutta tedavisi mümkün olmayan hastalıklara yol açar. Bu nedenle D vitamini günlük karşılamak için balık tüketiminin artırılması önerilmekte. Bu ek takviyelerle D vitamini değeri artar. Yapılan son araştırmada günlük iki haşlanmış yumurtanın da D vitaminini karşıladığı ortaya çıkartıldı. Evet, karaciğer toksinlenmesi cilde ve saça ciddi hasar verir. Bunu önlemek için karaciğerin toksinlerden arınması gerekiyor. Uzmanlar yumurtada bulunan fosfolipitler maddelerle karaciğerin yanı sıra vücuttaki tüm toksinlerin temizleneceğini ifade ediyor. Aynı zamanda günde iki yumurta tüketmek bir yandan cilt derisini yenilerken diğer yandan da yaşlanmayı geciktirmekte. Evet, kötü kolesterol seviyesi damarlarda yağ birikimini artırarak kalp krizi, felç, inme ve yüksek tansiyon gibi hastalıklara yol açar. Bu yağları ve kolesterolü düşüren en etkili madde ise omega üç yağ asidi. Yumurtada yağ asidi bakımından zengin olduğu için günde iki tane tüketilmesi bu risklerin önüne geçmektedir. Evet, demek ki yumurta deyip geçmemek gerekiyor. Günde iki adet yumurta tükettiğimizde sağlığımıza birçok faydaları bulunmakta. O yüzden sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorsak dokuz maddeyi asla aklımızdan çıkartmayalım ve günlük yumurta tüketimini protein kaynağımızı karşılamaya özen gösterelim. Evet, videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.